Şu çizgilerle başlayalım mı? Kumaşı o kadar güzel ki. Üstündekinin aynısının pembe rengi de vardı. Şu çok meşhur olan ceket var ya, şu yakası kürklü olan. Çok şık duruyor, çok havalı duruyor. Bunu da çok beğendim. İki tane çok değişik bir üst aldım. Aşırı cool durmadı mı? Grisi de böyle duruyor. Çok güzel değil mi modelleri? O kadar tatlı ki. Paçalarının detayları da yine bu şekilde. Sporda giyerim diye bir üst aldım. Şu detayı zaten aşırı seviyorum. Bunun bordosunu aldım. Yani bu tight'la bu üstü takım olarak giyerim diye aldım ama yani <laughs> alakasız iki renk oldu. Kirazlı, altı da şöyle kaydırmaz çoraplar. Çok tatlılar. Aşırı tatlı rengi ve kumaşı olan bir hırka aldım. Kayık yaka bir bluz aldım. Böyle dökümlü şeylere bayılıyorum. Bel kısmını çok beğendim. Mila'da şöyle transparan üstlerden buldum. İçine de şöyle petli büstiyerlerden aldım. Bu duruşuna bakın. Aşırı beğendim. Yani içindeki büstiyer de bence çok güzel oldu. Şöyle direkt kolsuz elbise. Önüne de hırkamız var. Ve duruşu bu şekilde. Bir tane gri jean arıyordum. Şu A kısmı o kadar pot durdu ki beğenmedim. Bu da iadeye gidiyor. Güzel bir alışveriş yapmışım. En çok hangisini beğendiniz yorumlara bekliyorum. Hepinize kocaman öptüm.